Mengerler Ataşehir Alfa Romeo Showroom'undan satış danışmanınız Tolga ben. Bugün sizlere bir üç Plug-in Hybrid Tonale hakkında kısaca bilgi aktaracağım. Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Tonale Plug-in Hybrid dört çarpı dört çekiş sistemine sahip olup bir üç motordan iki yüz seksen beygir güç üretmektedir. sıfır yüz kilometre hızlanması altı nokta iki saniyedir. on dokuz inç elmas kesim jantlar ve kırmızı Brembo fren kaliperleri, elektrikli ısıtmalı katlanabilir yan aynalar, anahtarsız giriş çıkış sistemi, L E D matrix farlar, gündüz bile fark edilmenizi sağlayan L E D stoplar, eller serbest elektrikli bagaj kapağı, kişiselleştirilebilir kadran, premium deri vites topuzu, premium deri direksiyon simidi, on dört hoparlörlü Harman Kardon ses sistemi, D N A sürüş modları, Alfa Romeo logosu işlemeli premium deri koltuklar, kablosuz CarPlay ve Android Auto hizmeti, klima kontrolü ve cep telefonlarımız için kablosuz şarj. Ön koltuklarda ısıtma, havalandırma ve direksiyon ısıtma özelliği. Sürücü tarafında hafızalı ve elektrikli koltuk, panoramik açılabilir cam tavan. Bugün sizlere Tonale Plug-in Hybrid hakkında kısaca bilgi aktardım. Daha detaylı bilgi, test sürüşü ve Tonale Plug-in Hybrid modelinin rengini seçmek için sizleri Mengerler Ataşehir Alfa Romeo Showroom'una bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.